Ya bu adam mafya, psikopatın teki, deli. Farkındayım ama bir an geliyor. Öyle bir şey yapıyor ki aklım gidiyor.
Hala kapanmamış yaram.
Adam yakışıklı mı? Çok yakışıklı.
Maalesef.
Sen miydin yoksa
Karizma mı?
her şeyi
Hayvan gibi.
Maalesef.
yok beni anlayan?
Yani hoşuna gider tabii ki insanın.
Maalesef.
Kimseyi yerine koyamadım.
Böyle tipler kıskanç da olur.
Yani kıskanmasa aslında daha iyi. Çünkü kıskandığında insanın içinde bir şey oluyor böyle.
Kimseyi yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi.